Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, ehli sünnet, tarikat, cemaat, şia, vahabi, selefi falan. Bu adamların uyduruk yalanları, e, palavraları, pirincin içindeki siyah taş. Seçmesi kolay, ayıklaması kolay, alay etmesi kolay. Hakikaten ayetlerdeki gibi alay etmemiz lazım. Eşek sesliler, beyinsizler, aşağılık maymunlar. Bunların hepsi e, iyi ya da kötü kıyısından köşesinden söylenebilir. Şimdi tehlikeli olan Hüseyin Cıvık gibi pirincin içindeki siyah taşlar değil. Asıl dikkat etmemiz gereken beyaz taşlar var. Aynı pirinç ebatında ama taş. İşte dişinizi kırabilirsiniz. Beyaz taşlara dikkat etmeniz lazım. Nedir bu beyaz taşlar? Bu tür hurafelere inanmayan, bu tür basit yalanları kullanmayan akıllı insanlar, şuurlu insanlar. Akıllı ve şuurlu insanlar birçoğu maalesef atalarından duyduklarının etkisinde kalıyorlar. Atalarından duyduklarının etkisinde kaldıkları için dostlar, çok zekice kurdukları cümlelerin arkasından bir de bakmışsın ki bu konuda Hureyre de diyor ki, ne yaptın hocam ya? Ne yaptın ya? İbn Abbas var ya, İbn Abbas o öyle bir adamdı ki nerede şimdi öyle adam? Yani ne gerek var hocam? Ne gerek var? Ne gerek var? Duydun mu? Sen mi duydun? Mışının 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 yazdığı bir kitaptan, okuduğundan bu adamlara bu kadar saygıyı nasıl besliyorsun? Nasıl buluyorsun? Nasıl duyuyorsun? Yine bu aldığınız, iltifat ettiğiniz kişinin aynı kitaptaki iftiralarını bile bile bunu nasıl yapıyorsunuz? Evet dostlar, bize yakın olan isimlerden bahsediyorum. Bize yakın olan ve birçok dostumun bize ulaşmadan önce ya da bizimle beraber halen dinlediği kişiler. Yaşar Nuri Öztürk, Mehmet Okuyan, Mustafa İslamoğlu, Abdülaziz Bayındır, İhsan Eliaçık, Edip Yüksel.
Bizimle beraber dinlediğimiz bu kıymetli insanların içinden bazıları, bazıları nedendir bilinmez. Açıyor kitabı, mesela Sahih Buhari. Açıyor Sahih Buhari'yi. Diyor ki bu iftira. Çeviriyor, bu da iftira. Buraya bakıyor, aa diyor, bu diyor Kur'an'a uydu. O zaman bu diyor başımın tacı. Bu saydığım isimlerden Edip Yüksel'i çıkartabiliriz. Çünkü o benim gibi hadislerin tümünü reddediyor. Elhamdülillah. Şimdi dostlar, bakın Mustafa İslamoğlu ya da Mehmet Okuyan hakikaten e, bende çok emeği olan insanlar. Allah razı olsun. Ama dostlar, lütfen elinizde Kur'an varken cesur olabilirsiniz. Korkmayın. Şimdi derya deniz ilim sahibi bu büyüklerimize soruyorum. Açtınız burada Buhari, altında Buhari iftira. Burada da altında Buhari yazıyor, iftira. Buradaki çok güzel sözü nasıl içinize sindiriyorsunuz? Bu yalancı şahitlik, yalancı şahitlik, yalancı şahitlik, yalancı şahitlik değil mi? Resul böyle dedi, kabul etmiyorsunuz. Ayetlerin bir kısmını keçiler yedi diyen adamdan siz nasıl Kur'an'a uydu diye bir şey alıyorsunuz? Nasıl? Hakikaten ben merak ediyorum. Allah'a ve Resulüne böyle basit bir iftirayı atan, Hazreti Ayşe annemiz Resul'ün vefatından sonra kapıyı açık bırakmış, açık kalan kapıdan içeri bir giren bir keçi döşeğin altındaki recim ayetlerini yemiş. Yetişkinleri emzirme ve recim ayetleri, zina eden Müslüman kadın ve erkeğin taşlanarak öldürme ayetleri keçiler yediği için musafta yokmuş ama hükmü duruyormuş. Şimdi siz bunun, bunun ravisine Allah'a ve Resulüne iftira attığını kabul edeceksiniz. Aklınızı kullanacaksınız. Ve sonra aynı adamın aynı kitaptaki başka sözünü Kur'an'a uydu başımın tacı diyeceksiniz. Ben anlayamıyorum. Emine Şenlikoğlu Hoca'yla da bunu konuştuk. O da öyle söylüyor. Ben diyor Kur'an'ı al- alırım diyor ayeti. Kur'an'ı arz ederim diyor. Öyle diyor saçma şeyleri kabul etmem diyor. Dostlar, kritik soru neyi biliyor musun? Nacizane. Kritik soru, söz doğru ise söylediğinin garantisi olur mu?
Bu çok önemli. Söylenen söz doğru ise kesin söyledi diye yemin edebilir misin? Ama söz doğru. Sözün doğruluğu söylediğinin teminatı olamaz dostlar. Şeytan sadece yalan ve hurafeyle gelecek kadar salak değil. Zehir portakal suyunun içinde verildi. Bilmem derdimi anlatabiliyor muyum? İşte dostlar, pirincin içindeki beyaz taşlar gerçek problemler. Ötekileriyle maytap geçmek kolay. İfşa etmek hakikaten kolay. Ama lütfen, lütfen yalancı şahitlerin ömür boyu şahitliği kabul edilmez ayetini unutmayın. Ve şu anda hangi hadis alimine bakarsanız bakın, hepsinin kitabında yalancı şahitliği göreceksiniz. Ve lütfen yalancı şahitlerden şahitlik almayın. Onları tekrar şahit tutmayın. Söylenen söz güzel diye, söylenen söz doğru diye tutup da o şahsı onora ederseniz o zaman ortak olursunuz. Tarafınız belli olsun. Ve pirincin içindeki beyaz taşlara lütfen dikkat edin. Evet, şimdi gelelim pirincin içindeki siyah taşa. Yine Hüseyin Cıvık hocamızdan harika bir siyah taş ama hakikaten komik ya. <laughs> Yani de gülmemek elde değil ya. Şimdi de o kadar ilginç bir şey ki bakın. Şurada kasıtlı olarak kendimi yukarı çıkarttım. Oradan yorumlardan birisini sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın ne yazmış? Ee, Şerife ablamız. Komik olan ne? Sen inanma, biz inanırız yazmış. İşte dostlar, toplum bu halde. Diyor komik olan ne diyor? Sen inanma diyor, biz inanırız diyor. Şimdi Şerife ablamızın inandığı e, Hüseyin Cıvık Hoca'nın videosunu buyurun hep beraber seyredelim. Gülmek serbest dostlar, gülebilirsiniz. Hiç zaten sıkıntı da değil. Bu pirincin içindeki siyah taş. Bu sadece bir gün bir yerde iki saatlik konuşma yapıyor. İçinde yirmi günlük video çıkıyor. Birer dakikasını al, yirmi tane video çıkar. Tam ekmeklik. Nasıl olsa bunu halen sevenler de var. Buyurun bakın ne diyor. Hep beraber gülelim.
Geldiler. Geceyi geçirmek için bir ormana geldiler. Ormanda dediler dinlenelim.
Şimdi Müslümanlar geceyi geçirmek için bir ormana geliyorlar. Ormanda dinleniyorlar.
Oranın emiri dedi ki birkaç tane oradaki sahabeyi görevlendirdi. Dedi ki yani ormana gidin böyle avlayacak hayvan, yiyecek bir şeyler bakın dedi. Hani en azından gece karnımız doysun.
Bunlar sahabelerin yaşadığı bir hatıra. Geceleyin karınlarını doyurabilmek için birkaç tane sahabe yolluyor emir. Yani komutanları. Gidin diyor, birkaç avlanacak bir şey bulun diyor.
O sahabeler ormanda yiyecek ararken bir kafir Müslümanların karşısına çıktı sahabelerin. Dediler böyle böyle hani biz hani yiyecek, avlanacak hayvan arıyoruz. Yok mu dediler buralarda.
E, kafirden yardım istiyorlar. Halbuki sahabeler kafirleri nerede bulursa öldürmek zorunda. Oraya geçiyoruz. Şimdi sahabeler ormanda gezerken karşılarına bir tane kafir çıkıyor. Kafir olduğunu artık nasıl anlıyorlarsa. Bir çıkıyor adamın birisi, tam diyorlar bu kafir. O da belli. Ee, Allah alem belki adam e, nasıl anlaşılmıştır? Sinek kaydı tıraş olmuş olabilir, sakalı olmayabilir ama anlamışlar kafir olduğunu. Kafire soruyorlar.
O kafir Müslümanları sevmiyordu. Müslümanların iyiliğini istemiyordu. Dedi ki
Kafir, o kafiri de tanıyorlar. Yani huyunu suyunu da biliyorlar. Kafirlerin Müslümanlar istemediğini de biliyor. Nefret ettiğini de biliyor. Adamın kalbinden geçenleri de biliyor. Ne söylediğini de biliyor. Evet.
buralarda hiç hayvan yok. Hani yollarını kaybetsinler, onlar açlıktan ölsünler diye yalan söylüyor.
Bakın adamın niyetini de biliyor. Kalbinden geçeni de biliyor. O kafir Müslümanlar acından ölsün diye e, burada avlanacak hiçbir şey yok demiş o kafir. Düşünebiliyor musunuz? Yani avlanacak hiçbir şey yoksa orada mantar da yok. Ya da yiyecek bir bitki de yok. Demek ki ormandalar yalnız. Aclarından ölecekler.
Dedi buralarda hayvan yok. Dedi buradan boş çıkarsınız. Onlar geri gelirken
Onlar geri gelirken, şimdi kafir böyle söyleyince Müslüman da hemen inanıyor. Hem de bunlar sahabe. Geri dönüyorlar. Fakat geri dönerken
ağaçların arasından bir yaban ineği çıktı. Dedi ki ey ümmeti Muhammed, o kafir dedi size yalan söylüyor. İnek inek. Allah Celle Celle yolunda olana Allah Celle Celle yardım eder, İzzet verir. Ne dedik? İzzet sahibi olursun. Hayvanlar dile gelir. O inek dedi ki gelin dedi bizi avlayın, bizi yakalayın, bizi yiyin. Ee,
<laughs> şimdi sahabe saf, yani inek hiç konuşmasa öldürüp yemesi gerektiğini anlayamıyor sahabe. İneği görmek yetmiyor. Tamam mı? İnek kendisi anlatıyor. Diyor bizi yakalayın, öldürün diyor, bizi yiyin diyor. Şimdi düşün, acından ölüyorsun. Karşına inek çıkıyor. Tamam mı? Sen de yine mal mal bakıyorsun. Diyorsun ki hadi geri dönelim diyorsun. Ya beyin yamyamları. Zaten ineği görsen yeter. Kovalarsın yaban ineği.
Öldürürsün, yakalarsın, kesersin, avlanırsın. Ayrıyeten ineğin bunu tarif etmesine ne gerek var? Ya hakikaten <laughs> bunlar var ya, bunlar efsane ya. Hakikaten efsane ya. Ya ilahi Azrail sen adam öldürürsün diyorlar ya. Bunlar hakikaten öyle ya. Bir de inek e, hangi Müslüman olduğunu da tanıyor. Ya İbrahim'in ümmeti demiyor. Yani inek tarihe de vakıf, yıllara da vakıf. İnek kendi yaşadığı yılda kimin Resul olduğunu, kimin ümmeti olduğunu da biliyor yani. Ey Muhammed'in ümmeti diyor. Gelin diyor, bizi yakalayın. Diyor, bizi öldürün, bizi yiyin diyor. Bizi yiyin, yeter ki siz açlıktan ölmeyin diyor inek. Evet.
E nasıl olur bu iş arkadaşlar? Bu kıvama nasıl geliniyor?
Bu kıvama nasıl geliniyor? Ya sen bu kıvama geldin de inek bu kıvama nasıl geliyor? İnek benim danam ne olacak? Benim öküzüm dul kalacak niye demiyor? Yani nasıl bir intihara meyilli bir inektir bu?
Allah için soruyorum size. Sen
<laughs> Allah için soruyor ya.
İslam geldiler. Geceyi geçirmek için bir ormana geldiler. Ormanda
Dostlar bir de baştan sona kesintisiz dinleyin. Tadını çıkartın Allah aşkına.
dediler dinlenelim. Oranın emiri dedi ki birkaç tane oradaki sahabeyi görevlendirdi. Dedi ki yani ormana gidin böyle hani avlayacak hayvan, yiyecek bir şeyler bakın dedi. Hani en azından gece karnımız doysun. O sahabeler ormanda yiyecek ararken bir kafir Müslümanların karşısına çıktı sahabelerin. Dediler böyle böyle hani biz hani yiyecek avlanacak hayvan arıyoruz. Yok mu dediler buralarda. O kafir Müslümanları sevmiyordu. Müslümanların iyiliğini istemiyordu. Dedi ki buralarda hiç hayvan yok. Hani yollarını kaybetsinler, onlar açlıktan ölsünler diye yalan söylüyor. Dedi buralarda hayvan yok. Dedi buradan boş çıkarsınız. Onlar geri gelirken ağaçların arasından bir yaban ineği çıktı. Dedi ki ey ümmeti Muhammed, o kafir dedi size yalan söylüyor. İnek inek. Allah Celle Celle yolunda olana Allah Celle Celle yardım eder, İzzet verir. Ne dedik? İzzet sahibi olursun. Hayvanlar dile gelir. O inek dedi ki gelin dedi bizi avlayın, bizi yakalayın, bizi yiyin.
Ya beni de demiyor arkadaşlar, özür dilerim buraya atlamışım ya. İnek bütün aşireti ispiyon ediyor ya. İnek aşireti mefta. Gelin diyor bizi yiyin, bizi öldürün. Sadece kendisini feda etmiyor.
Ya hakikaten arkadaş ben çok inek gördüm de yani bir Hababam sınıfının ormanda bir inek yahnisi vardı. O kazanın içindeki bir inek var. Bir de bu inek var. Zekada ikisi yakı, yarışır yani hakikaten. E, bu imanda takvalı inek e, sahabeler acından ölmesin diye kendisinin ve aşiretinin ölmesi için yol gösteriyor. Gelin diyor, göstereyim diyor. Bizi öldürün diyor. Bizi kesin diyor. E, ilginçtir. O sahabeler de Sıffin savaşlarıyla birbirlerini kesiyorlar, birbirlerini öldürüyorlar. Ve ehli sünnet bunu kitaplarında da yazıyor. Ne kadar ilginç. Takvada zirveye çıkartıyor. Sahabe aç kalmasın diye inek gelin bizi öldürün kesin diyor. Düşünebiliyor musunuz?
Eee nasıl olur bu iş arkadaşlar? Bu kıvama nasıl geliniyor? Allah için soruyorum size. Sen İslam geldiler. Geceyi geçirmek
Şimdi e, kardeşimiz orada yorumu yazan neydi? Şerife. Komik olan ne demiş? Sen inanma, biz inanırız. E, bacım, buradaki komik olan yeri mi merak ediyorsun? Bu anlatılanda. Komik olan yeri hakikaten merak ediyor musun? E, o zaman hakikaten merak ediyorsun. Yanına birkaç arkadaşını al, beraber dinle. Belki birisi sana izah eder buradaki trajedinin ne olduğunu. Buradaki e, o zavallı, sıkıntılı yerin ne olduğunu bir iki dostun sana anlatsın inşallah. Yani bu kadar e, Müslüman e, katlediliyor, öldürülüyor. Bir tane inek gelip de yatmıyor, beni kesin, beni yiyin diye ya da konuşmuyor, dile gelmiyor. Bir de anlattığına göre inek Türk mü, Arap mı onu da tam kavrayamadım ama normalde önce Arapçasını okurlar, sonra Türkçesini verirler. İnek büyük bir ihtimalle mecburen, çünkü sahabe bahsettiği için inek Arapça konuşuyor. Ene diyor, beni kıt diyor. Yani büyük bir ihtimalle. Çünkü Arapça bilmezse nasıl anlatsın derdini, değil mi dostlar? İşte dostlar, bu da e, pirinçteki siyah taş. E, ayıklaması kolay. Hadi afiyet olsun.